Yavaş, çok hızlı gidiyorsun.
Merhaba.
Çok hızlı vuruyorsun, merhaba.
Merhaba.
Basket mi oynayacağız? Bu topla basket oynanmaz ki.
Hayır. Hayır. Biz oynayacağız. Futbol. Sadece oynayacağız biz. Ah. Tamam.
Yavaş. Niye açılmıyor bu? At at. Bakayım beni tutturabilecek misin? Şimdi ben. Geliyor. Tam kafana bak şimdi. Gözlerini kapa bence çünkü tam gözlerinin üstüne gelecek. <laughs> Nasıl bildim ama. Nasıl vurdum ama Elif.
Ama sen.
Tamam. O kadar da insafsız değilim canım. Gözüne atar mıyım hiç? Hadi at bakayım bana. At hadi bakayım, vurabileceğim mi? Geliyor bir daha.
Dur bak. Nasıl? Gelsin.
Hadi basket atmaca oynayalım gel.
Görüyorsun.
<laughs> Ne yaptın öyle ya? Nasıl becerdin onu yapmayı? Gel, gel hadi buradan basket atmaca oynayalım gel.
Ben küçük. Küçüğüm, ben dokunacağım buna, tamam.
Tamam, sen ona dokununca ben de basket atınca. 5 tane atacağız, kim kazanacak, tamam?
Bak. Tamam. Hadi.
Benim 1'de 0.
Evet. Benim sıra.
Sende sıra, gel.
Ben buradayım.
Oo, sen hem yakından atıyorsun hem de dokununca, öyle olmaz ki ama.
Oh. Çünkü ben küçüğüm.
Gel gel, bende sıra bende. Getir bakalım. 1-1 şimdi şu an, hayır 0-0 yani. Birer tane attık, ikimiz de atamadık. Şimdi geliyor benim basket, seyret. Hadi be. Bu top zor oluyor ya. Basket topu olsa daha güzel olur. Ama o zaman da sen atamıyorsun. At hadi, tamam, sen yakından at bakalım. Biraz daha hızlı at ya. Hiç mi yemek yemedin sen? Oo. Getir bana. Bende sıra bende. O zaman senin 3 hakkın gitti, 0. Benim daha 2 gitti. Şimdi 3.'yü atacağım, ver. Seyret şimdi bak.
Şey almayacağım.
Hop! Hadi be. Bu topla zor oluyor basket.
O zaman futbol.
İki tane, iki tane daha hakkım var hadi.
Dur, o zaman futbol.
Futbol o ne demek? Futbol.
Evet.
Tamam, önce bunu bitirelim. İki tane daha hakkım var. Aa Elif, hiç mi kaldıramıyorsun yukarıya ya?
Ben yumurta yedim.
Yumurta yiyorsun. <laughs> Yumurta. Demek ki az yiyorsun. Getir bakayım bir tane. Hah, bu da senin son hakkındı. 5 oldu. 5 tane de 0. Şimdi getir, ben seni yeneceğim şimdi.
Hayır.
Seyret seyret sen.
Ama sürpriz
Sürprizine değil miydi?
Evet.
Demedik mi öyle?
Evet.
Geliyor. Hadi koçum. <laughs> Tamam iyi, tamam, sürprizine değil.
Ama sürprizine.
4'te 1. Getir. Hayır sen attın ya demin, sen bitti senin hakkın. Getir bakayım. Bende sıra, bende. Senin hakkın bitti. Ben sonuncuya atacağım Elif ya, lütfen ya. Ama oyun bozanlık yapma lütfen, getir. Elif bir daha oynamam bak ama. Getirir misin? Heh. Şöyle. Şimdi seyret bak. 5'te 2 yapacağım. 4'te 1. 5'te 2 yapacağım. Rüzgar var ya, rüzgar. Hadi be. Olmadı. Ama gene ben kazandım. Ben 5'te 1 yaptım.
Ama sürpriz yok.
Tamam, sürpriz yok. Ben 5'te 1 yaptım. Hiç yok. Hadi.
Sen 0. Sen 0, ben 5.
Hadi futbol oynuyor muyuz?
Evet.
Nasıl oynayacağız?
No, sen burada. Oradan seni yazın tutmak.
Ha, ben tutacağım. Sen atacaksın bana.
Evet.
Ben kaleciyim yani.
Evet.
İyi.
Ne zaman ben atacağım top, o zaman sen gideceksin. Beni olmama kadardır.
Anladım. Hadi bakalım.
Orada kaleci.
Orası kale çok uzakta ya. Böyle mi?
Evet.
Nereye atıyorsun? Bu tarafa atsana. <laughs> Alo, nereye? <laughs> Ben şimdi sana mı geleceğim? Ben anlamamışım. Ben seni kaleye şut çekeceksin sanıyorum. Hiç yorulmuyor musun Elif be? Düşeceksin şimdi bak, üstüne basacaksın, düşeceksin yavaş. <laughs> İyi de sen beni oralara çektin, geldin kendin gol attın. Öyle şey mi olur?
Oh.
<laughs> Olmaz o. Bana dedin gel burada oynayacağız dedin, kandırdın beni.
Hayır.
Sen öyle dedin ya bana, gel burada oynayacağız dedin.
Hayır. Yine bak, sen burada. Ben orada. Ben böyle yaptım. Sen görüyorsun. Burada. Ne zaman sen yoksun.
Tamam. Tamam o zaman dur. Bak benim kale, bak benim kale bu direkle, tamam mı? Bu direk arasında, tamam mı? Başlıyor muyuz şimdi?
Evet, dur, ben orada.
Senin kalen neresi, göster bana.
Benim kalem yok.
E nasıl olacak o zaman, ben nereye gol atacağım?
Sen yapmayacaksın gol.
Ha, ben yapmayacağım.
Seni yazım almak top.
Ben sadece topu almaya çalışacağım, öyle mi?
Evet, Böyle.
Tamam tamam. Ben alırım onu, çok kolay.
Hayır. Sen orada biliyorsun orada.
<laughs> Anladım. Tamam.
Tamam tamam hadi. Ben çok kolay alırım onu. Hiç koşmama bile gerek yok. İyi de nereye gidiyorsun? Geri geri gidiyorsun. Gelsene bu tarafa. Oho, sen eline de değiyorsun ama eline değmek olmaz ki. <laughs> Hop tamam bitti.
Ama sen almadın top.
Ben de. Aldım işte tamam.
Hayır.
Ay. <laughs>
No, boya olmaz.
Nasıl olacak o zaman Elif?
No bak.
Nasıl?
Bak. Bak bir tane burada, bir tane orada. Da ben atıyorum top. Sen görüyorsun bana.
Anladım. Senin yöntemle benim hiç kazanma şansım yok.
O zaman ben gol yapacağım. Anladın?
İyi hadi yap bakalım hadi nasıl gol yapacaksın? Ben buradayken sen hiçbir zaman gol yapamazsın.
Hayır. Orada.
Tamam hadi geç yap orada.
Hayır, sen oraya gideceksin.
Oo, tam oraya mı gideceğim yeniden?
Evet.
Hadi burada başlayalım, ne fark eder?
Hayır, orada
Tamam mı?
Daha.
Oo Elif hadi ya.
Daha, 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 daha.
İyi de sen kimsin? Sen federasyon musun? Kuralları sen mi belirliyorsun? Tamam geldim işte.
Daha, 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 tamam. Hadi kutu.
Ben hiç sevmedim bu oyunu ya. Ben burada böyle bekleyeceğim o zaman. Başka şansım yok benim. <laughs> Gel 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 bu tarafa gel. Nereye kaçıyorsun? Elif biz seninle böyle her gün oynayalım bu oyunu. Senin tüm enerjin biter burada. Hop, sonra uyur kalırsın evde. Hadi gel. Gel gel gel. Hop. <laughs> Bana. Tamam artık. Sen böyle akşama kadar koştursan gene de bir tane gol atamazsın. Geçemezsin beni. Zaten şimdi yorulacaksın, kalacaksın orada. Gel. <laughs> Öyle bekle bekle ne olacak?
Yavaş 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 düşersin kızım, düşersin. Düşersin. Oh, yoruldun. Şimdi ben sana bir gol atayım artık.
Hayır, sen gol yapmıyorsun.
Ama öyle olmaz ki Elif. Ben de gol yapmak istiyorum. Var mı öyle bir...
Ama yazın değil.
<laughs> Kime lazım değil? Sana lazım değil, bana lazım.
Hayır, sana yazın değil, gol yapmak. Bana yazın gol yapmak.
Sana lazım, bana da lazım. Sen istiyorsun. Ben de istiyorum gol atmak.
Ama yazın değil sana.
Hadi gel şuradan uzaktan şut çekmece oynayalım. Gel.
Nasıl?
Gel göstereceğim sana. Demin basket attık ya.
Evet.
Onun gibi şimdi şut çekeceğiz. Sen benim kaleyi hatırlıyor musun?
Hayır.
Şurasıydı ya işte, iki direğin arasıydı. Bırak buraya şeyi, topu. Şuraya bırak. Bak şimdi. Buradan tam kaleye gol atacağız, tamam mı?
Tamam.
Bak çekil, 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 çekil. Çekil, çekil. Gol!
Ben daha yakında.
Tamam, sen daha yakından da atabilirsin.
Ben buradan.
Bence orası bile uzak sana. Tamam olur. Hadi at oradan. Hop, ben sana dedim. Hadi şimdi sürprizine yarışıyor muyuz?
Hayır.
Niye? <laughs> Niye, korktun mu? Tamam, sen daha yakından at.
Tamam.
Sen buradan at, tamam.
Hadi.
Buradan, buradan.
Tamam. Gol.
Aferin, o da gol, tamam. Yarışıyor muyuz şimdi?
Evet.
5 tane ben, 5 tane sen.
Nerede ben buradayım.
Hay bak şurada şimdi iz var bak. Görüyor musun?
Ha.
Oradan.
Ben orada.
Oho, eline değil canım. Olur mu öyle?
Tamam.
Hayır, eline olmaz. Ayakla atacağım. Buradan atacağız.
Ver sen bana bu top.
Niye ben veriyorum, sen alsana.
Ama ben unuttum. Nerede ben?
Ha, olduğun yeri mi unutursun? Ben sana gösteririm şimdi orayı.
Ben nasıl?
Aa, bu da gol, bu da gol, aferin.
Gol. Beni var sürpriz.
Hayır canım, 2 tane attın daha. 2'de 2. Devam et bakalım. 5 tane de kaç tane atacaksın?
Bu da ben.
Evet, oradan. 3'te 3. Bir tanesini kaçırırsan ben hepsini atarım, ben sana söyleyeyim. Bir tanesini kaçır yeter ki. Hop, ben sana dedim. <laughs> 4'te 3. Hadi bakalım 4'te 3.
Sonuncu.
Sonuncuyu atacaksın şimdi. Acele etme, acele etme. Ah, aferin.
Gol.
Getir. 5'te 4. Getir bakayım şimdi. Sürprizi ben nasıl kazanıyorum seyret. Ama senin parayla alacağız.
Ay. Şimdi.
Dur. Çekil oradan. Çekil önden bak şimdi. Geliyor. 1. Getir getir.
Sen
<laughs> Ay ben yerimi kaybederim. Getir.
Sen.
Ya babacığım ben niye geleyim oraya? Atsana bana şu topu.
Al.
<laughs> Elif çok çok kötüsün ya.
Sırf şimdi sürprizi ben kazanacağım diye. Seyret bak şimdi seyret. 1'de 1. Bu 2'de 2 Elif. Bakıyor musun? Hop 2'de 2. Geliyor. 3'te 3. <laughs> Çok iyi. 3'te 3. Geliyor bak bu da 4'te 4. Hadi be. Ana ne oldu ya böyle? Tüh. Getir. 4'te 3. Şimdi beraber olacak eğer bunu atarsam. Atarsam beraber olacak. Hayret bir olay be. Tamam, acele edince öyle oldu işte. Hadi. <laughs> Ayakkabım da çıktı ayağımdan. Hayret bu olay. Sürprizi kazandın. Bu kadar şanslı olmaz ya. Hayret bu olay. Haksızlık bu. Tüh. Hadi gel arkadaşlara bay bay yap. Arkadaşlar bay bay. Boşu boşuna Elif'e sürprizi verdik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye. Görüşürüz.